Beşiktaş Fenerbahçe, Beşiktaş Galatasaray, hatta Beşiktaş Trabzonspor derbileriyle büyüdüm.
Hangisini anlatmak daha keyifli, yapma.
Trabzonspor'u da katıyorum. Ve Beşiktaş'ın büyüklüğünü hiçbir şeyle tartışmıyorum hocam.
El Clasico.
Beşiktaş gerçekten hani şu programda yıllardır 19-20 yıldır bu işi yapan Ertem Şener'e bile ben Beşiktaşlıyım dedirtiyorsa bu Beşiktaş'ın büyüklüğündendir hocam. Ben koyu Beşiktaşlıyım.
Yani sadede gelin.
Lütfen özür dileyin hocam.
Tamam, özür diliyorum. Az bile söylemişim. Yan sanayi derbisi değil, derbicik değil.
Ya yapma be hocam ya.
İstanbul'da oynanacak Fenerbahçe Sarıyer maçında bir kademe daha yukarıdadır desem rahat edecek misiniz?
Ya
Ama Sinan abi yapma.
Beyler bana sakın,
Yapma Sinan abi yapma.
Hocam söyleyecek bir şey yok.
beyler bana sakın Beşiktaş'ın büyüklüğünü sınamayın.
Mouse mu yapıyorsun Ertem ya?
Ben bir şey
Ertem ne yaptınız ya?
Bir de Ertem dinliyor musun?
yapmadım hocam.
Hayır, tiyatro mu hazırladınız bana ya?
Alo, alo Ertem.
Bana tiyatro mu hazırladın beni?
Bir dakika Ertem.
Bana tuzak mı kurdun Ertem?
Bir dakika Ertem dinliyor musun?
Bırak Allah aşkına ya.
Hiç kimse, hiç kimse, bir dakika kardeşim.
hakikaten he, Sinan'a burada nedir yani? Tamam hocam.
Hiç kimse benim olduğum yerde Beşiktaş'ın büyüklüğünü sorgulayamaz.
Oo.
Ben de sorgulamam.
Bravo.
Benim babamın takımıdır. Bunu da kimseye sorgulatmam.
E ne diyorsun hocam ya?
Ama her ülkede bir derbi vardır.
Peki ben sana yan sanayi
Ne
Bir derbi.
hakem desem ne olur?
Bir derbi.
Fener Beşiktaş derbisi diyor.
Ben sana yan, bir dakika. Ben sana yan sanayi hakem desem ne olur?
Tabii söyleyeyim. Her ülkede 10 yıllık, 5 yıllık periyotlarda bir tane büyük hakem çıkar. İkincisi yan sanayidir. Şu 5 yıllık, 10 yıllık, önümüzdeki 10 yıllığın Türkiye'nin bir numarası
Abi ne dersem, ne dersem.
Cüneyt Çakır ama sen de hocam yapma 85, 85, 95 ya da 90 2000 arası sensin.
Cüneyt Çakır'dır. Ben devrimin, bak söyleyeyim mi? Kardeşim, 90-98 arası derbi
Bir numara sen.
Ertem mouse mu yaptınız?
hakem.
Bendim.
Yok abi.
Şimdi Cüneyt, ondan önce Doğan Babacan, ondan önce
Mouse mu yaptınız bana buna?
Ne diyeyim abi?
Ertuğrul Dilek, Hilmi Oktu.
Yani hoca bunu mouse mu yapıyor Ertem?
Ya hocam
Beyler şu anda
He?
yapma hocam.
Türkiye'nin bir numaralı komedyeni Cem Yılmaz'dır.
Çok sinirleniyorum ama bak hakikaten çok sinirleniyorum.
Doğru.
Diğerlerinin hepsi yan sanayidir.
Gırgırı. Hakikaten
Vay
Hocam çok ayıp hocam
sinirleniyorum ya. Yeter
güzelim.
ya.
ama ya.
Evet, sevgili seyirciler.
Allah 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 Allah.
Yeter ama ya.
Ben buradan,
Amerika Birleşik Devletleri'nde bile başkanlık seçimine iki aday
ben
Ya Amerika'yla
girer.
Beşiktaşlı, ben buradan Sinan
bilmem ne
Üçüncüsü yan
abiden bir ricada
alakası var Ertem ya.
sanayidir.
bulunuyorum. Ahmet Çakar'dan, Rasim Ozan'dan.
Bu kadar özgür.
Rasim neyi alkışlıyorsun? Bir dakika.
Ertem, bu kadar özgür ve demokratik bir ülke değiliz kardeşim biz.
Rasim neyi alkışlıyorsun? Değiliz, evet.
Her insan ağzına gelen,
Sevgili seyirciler.
Ağzı olan konuşuyor.
mantıksız, bir dakika dur, dur kesme.
Ben
Her insan ağzına gelen mantıksız mantıksız konuşacak diye bir kaydı yok. Demokratik özgürlüğü konuşabilir.
evet, Ahmet
Böyle bir şey var mı ya?
Ya ben Beşiktaş'a hakaret etmedim ki.
Çakar sıkıştığı zaman Ahmet
Hakaretin büyüğünü ettin ya.
Beyler ben Beşiktaş'ın, bir dakika be, bir dakika.
Çakar sıkıştı.
Ben Beşiktaş'ın, beni delirtmeyin yeter, deminden beri susuyorum.
Oo, göster göster göster.
Evet.
Beşiktaş'ın büyüklüğünü falan sorgulamıyorum. Beşiktaş Türkiye'nin en önemli takımıdır.
Ben
Benim takımımdır, doğduğum topraktır. Ama Türkiye'de her ülkede olduğu gibi bir derbi vardır. Bir derbi.
Niye hocam Fenerbahçe Beşiktaş derbisi nasıl değildir ya?
İkincisi yoktur. O zaman bir dakika ya. Malatya Spor Yeni Malatya'da derbidir. Rize Ardeşen Belediyesi derbidir.
Hocam o kendi şehrinde derbidir.
Kastamonu Spor Cide Spor'da mı derbidir?
Hocam o kendi şehrinde derbidir.
Gerçek anlamda derbi. Aa yeter be.
İstanbul'da Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray bunlar üçünde oynanan maçlar derbidir hocam.
Bir derbi daha vardır.
Siz öyle zannedin.
promoyla
Göztepe Karşıyaka.
Bunlar derbidir.
Yeter ha.
Sevgili seyirciler,
Yeter ha. Maaş mı yapıyorsunuz ya? Maaş mı yapıyorsun Ertem?
Beşiktaşlı futbolculardan, Rasim değil mi?
Hayır, maaş mı yapıyorsun Ertem?
Ertem.
Beşiktaşlı futbolculardan çok rica ediyorum. Öncelikle Kulüp Brugge karşılaşmasında,
Reklama git abi, reklama git hadi.
Beşiktaş Kulüp Brugge karşılaşmasında siyah beyazlardan altın değerinde bir tur bekliyorum.
Reklama git, reklama git hadi.
Sonrasında dostane bir Kadıköy
Gel oğlum otursana ya.
Ertem maaş mı konuşturuyorsun böyle şeylere?
derbisi. Bir promoya gidelim.
Ertem maaş mı konuşturuyorsun bunları?
Sonrasında kahve molası. Kahve molasına gidelim.
Neye gülüyorsun Ertem, maaş mı?
Promoya gidelim, kahve molası.
Maaş mı konuşturuyorsun Ertem ya?
Kahve molasına, kahve molasına.
Dalga mı geçiyorsun?